Aracınızda elektronik bir el vites değiştirici vardır. Bu impuls seçici beş konum seçmenize olanak tanır. Geri vites R, standart ileri vites D, rejeneratif frenlemeli ileri vites B ve nötr konum N. Son olarak yan taraftaki düğme P park konumuna karşılık gelir. İstenen vitese geçmek için vites kolunu iki çentik yukarı veya aşağı hareket ettirip kolu bırakın. Kol, eski konumuna geri döner. Mevcut vites, gösterge tablosunda görüntülenir. Koşullar bir konumdan diğerine geçmenizi engelliyorsa, gösterge panelinde geçerli konumun yanıp söndüğünü unutmayın. Motor durduğunda, araç hareketsizken sürücü emniyet kemerini çıkardığında veya kapısını açtığında da vites otomatik olarak P'ye alınır. Vitesi manuel olarak P'ye almak için araç hareketsizken ve motor çalışıyorken ya da kontak açıkken bu düğmeye basın. Vitesi P'den çıkarmak için fren pedalına basın ve geçmek istediğiniz vitese göre vites kolunu yukarı veya aşağı hareket ettirin. Fren pedalına basılmazsa gösterge tablosunda fren pedalına basın mesajı görüntülenir ve bu ikaz ışığı yanar. Geri vitese takmak için araç hareketsiz ve motor çalışır durumdayken frene basın ve vites kolunu iki çentik yukarı hareket ettirerek R konumuna getirin. Fren pedalına basılmazsa sesli bir sinyal duyulur ve gösterge panelinde fren pedalına basın mesajı ile birlikte mevcut konum yanıp söner. Vitesi boşa almak için araç hareketsiz ve motor çalışır durumdayken fren pedalına basın ve ardından vites kolunu N konumuna getirin. Aracınızın iki rejeneratif frenleme modu vardır. Bu, sürüş konforunu istediğiniz zaman ayarlamanıza olanak tanır. Rejeneratif frenleme, kinetik enerjiyi geri kazanır ve bunu elektrik enerjisine dönüştürür. Ardından bu elektrik enerjisi aküde tutulur. Uygulamada gaz pedalını bıraktığınızda veya fren pedalına bastığınızda tekerlekler, elektrik motorunu çalıştırır ve çekiş aküsünü yeniden şarj etmek için elektrik üretir. Rejeneratif frenleme, verimliliği ve sürüş menzilini iyileştirirken frenlerin aşınmasını azaltır. Vites kolu D konumundayken motor freni normaldir.
Sürüş yumuşaktır ve gaz pedalını kaldırdığınız anda aracınız hızını korur. Bu sürüş modu hafif ila orta yükler ve otoyol sürüşü için uygundur. Rejeneratif frenlemeyi etkinleştirmek için D konumundayken kolu aşağı iterek B konumuna getirin. Bu konumda motor freni daha güçlüdür. Gaz pedalını bıraktığınızda aracın hızı düşer. Bu sürüş modu, özellikle çok sayıda durma ve kalkışın olduğu yoğun yerleşim alanlarında kullanışlıdır. Ayrıca ağır bir araç üstü yük için de uygundur. Normal frenleme moduna dönmek için kolu aşağı iterek D konumunu etkinleştirin veya vites değiştirin.